Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yonca biçmeye geldim. Yoncalar biraz büyümüş. Çok kurak gidiyor. Toprak kuru. Fazla da büyümemiş her seneki gibi de. Olsun biçek gitsin. İyi yine ya, zararı yok. Diz boyunu geçmiş. Böcek de yemeye başlamış biraz. Böcek yiyince zaten büyümüyor. Kurt da var. Her şey var vallahi. 240'lığımızla geldik. Burada emmoğlunun yonca. O da iyi. Gelin bakalım biraz dolanalım. Makine sürüm. Biçmeye devam ediyorum. Tarlanın etrafını dolandım. 5-6 kere. O kadar da iyi değil yonca bu sene de. Yine hiç yoktan iyidir ya. Geçen seneki kadar olmasa da iyi. Boyu fazla büyümemiş. Yağmur yağmadı bu sene ya. Arpalar da yandı zaten. Tambur böyle dönüyor işte. Böyle biçiyor. Tarlayı böleceğim şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere gitmişik. Bir kere daha gideyim de bölek tarlayı ortadan. Girdim tarlaya, yonca tarlayı bölüyorum ortada. 240'lığın tekere kadar yok yonca. Ortadan bölüp öyle biçeceğim.
Başı. Devam. Diğer tarladayım. Etrafını dolandım 10 kere. 3, 4, 5, 6, 7. Ortadan biçtim. Bir şeyler yaptık işte. Motoru durdurdum şimdi. Hava da bulandı, yağmur yağmaz inşallah. Yağsın yağsın diye dua ediyorduk, şimdi yağmur. Buranın yoncası da iyi. Geçen seneye göre iyi değil de olsun. Yeter. Oh şükür. Buna şükür. Tabanına baksana. Yapraklara. Tav falan yok vallahi. Sert tarla, kazamıyorum toprağı da. Kazılmıyor ya. Tarlanın ortasında ark var. Arka teker arkta şu anda. İyi ya, iyi yonca var. Maşallah. Geçen sene yaratmıyor. Hava bulandı biraz. İnşallah yağmur yağmaz. Sanmıyorum yağacağını buralara. Yağmıyor zaten normalde de. Belli olmaz yine de. Arpalar kuruduktan sonra yağar belki. İş işten geçince. Bekleyek bakalım biraz. Yağmaz inşallah. 240'lığımız da her zaman güzelliğiyle duruyor arkadaşlar. Rüzgar var.
Yağmur diselemeye başladı vallahi. Gerçekten yağacak gibi. Yağmaz yağmaz kaç gündür. Diselemez bile yağış varken şimdi yağıyor. Daha hayırlısı artık. Arpalara iyi olur. Yağarsa yağsın, sıkıntı yok. Biçmem yarısı kaldı da orayı da biçmek artık. Biçim işlemini bitirdim arkadaşlar. Yağmur diseledi. Biraz bekledim. Yağmur durunca biçtim. İyi oldu. Da hava kapalı hala. Yarın güneşli bakalım. Hayırlısı. Her zaman yağsın yağsın derdik. Bugün de yağmasın diyor. Da neyse yağsın. Kurur bu. Bir haftada kurur yonca. 4-5 gün sonra dırmık çekeriz bunu. Tam burayı kapatak. Gidelim. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.